Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Tokyo'ya atlıyoruz. Yanımda Malsuke var. Harbiden Malsuke. Tam bir mal çocuk ya.
Başla kardeşim.
Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz kanalıma.
Hoş, hoş buldum. Ben de hoş buldum Naruto.
Hoş buldum Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto.
Oğlum herkes o en iyi binaya atlamış.
En iyi bina. Tamam. Aa, oha! Altta da var. Naruto.
Oğlum silah yok.
Burayı temizledik var ya. En az on kill.
Lan silah yok.
Tam ben üstü arıyorum. Uzi buldum.
Bir kilo alacak. Uzi mi?
Evet. Güzel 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 güzel.
Lan oğlum. Lan oğlum niye vermiyor lan?
Arkadaşlar bu arada size bu videoda efsane bir silah deseni tanıtacağız.
Lan. Evet evet arkadaşlar, size çok iyi bir tane desen göstereceğiz. Hiçbir yerde lan silah silah.
Yani var ya fena fena desen gel.
Hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir desen. Şöyle diyeyim.
Bir şaşıracaksınız arkadaşlar var ya. Yani P U B G Mobile bize hediye etti, bize özel. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Oyun oyun tek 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 hepsini avlayacağız Naruto.
Aha M dört mü lan bu? M on altıymış. Aga bu M, M on altı niye hep gözüme M dört gibi geliyor?
Aa Naruto!
Ney?
O silahı bulduk mu yoksa?
Gel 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 bulacağız gel.
Tamam. Bekle geliyorum. Lan daldın sen.
Oğlum gel diyorum ya.
Geldim geldim.
Aa, mermim bitti. Bitir gel. Geliyor geliyor. Son bir kişi. Tuttun beni ya. Adam arkadaşını tutacak büyük ihtimalle. Kitin var mı?
Tamam.
Git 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 var mı?
He? Kim? Şu an yok.
Sasuke sen direkt yukarı çık. Koş yani. Koş. Ben arka koş yok vurma.
Vurayım mı?
Sadece koş. Sadece koş. Koş koş koş.
Lan bitiremedi. Kaldıramadı yani. Helal. Bitti mi?
Tamam. Bitti.
Oynuyorsun lan bu oyunu sen. Tamam. Güzel kardeşim.
Dur dur dur. Aşağıya nasıl ineceğim dur. Oğlum dur. Ah, evet.
Bot. Güzel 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 güzel.
I need a mag.
Lan temizliyoruz ha, yapıyoruz sporu.
M dört buldum Sasuke. En sonunda bekle.
Arkadaşlar desem var ya fena fena.
Yani P U B G Mobile'e buradan çok <laughs> teşekkür ederiz.
Yani yani çok teşekkür ediyoruz bize bunu hediye ettikleri için. De tekrardan onlar zaten izleyecek. Teşekkürler. Öpüyorum burada sizleri.
Aynen.
Aa çatıda. Git vur git vur.
Watch out.
İki kişiler iki kişiler. Görüyorsun değil mi?
Ne?
Görüyorsun çatıdaki iki kişiler.
Hangi çatı?
Lan gösteriyorum al.
Aptal dur ben aşağıdayım.
Şurada şurada.
Marked a location.
E, kaçtı ya.
Baydım basacağım.
Helal oyna. Birisinin zaten canı bir. Ay ikisini de baydım oha.
Nasıl?
Allah çarpsın ikisini.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Oğlum diğer evdeki olmasın o.
Hayır hayır ikisini de baymış. Ha pardon pardon pardon. O olabilir.
Oha! Ya bu D B S var ya.
D B S bok gibi ya. Hiç sevmiyorum.
Ya canı az zaten onun.
D B S budur işte kardeşim.
Ya <laughs> ya. O ne lan, tavayı kim attı?
Ananı avradını tava attı lan birisi.
Manyak.
Bomba atarsa var ya Naruto. Ben kaçtım.
Ben kit basmış mıydım?
Ne?
Kit basmışım değil mi?
Ay bilmiyorum.
Basmışım herhalde.
Bastın galiba.
Sasuke burayı temizleyelim, gösteririz. yedi kilim var.
Ay arkadaşlar hemen temizleyelim bak.
Diğer adam da geldi.
O, onun ismi biliyor musun ne kardeşim? Söylemeyeceğim. Sonunda bekleyin arkadaşlar hangi dediğimi.
Sonu değil oğlum, burayı temizleyelim gösterelim.
Aynen öyle. Hemen kardeşim bak arkadaşlar merak etmeyin hemen temizleyeceğiz yani. Hırsızmış kardeşim.
Hadi lan oradan.
Neredesin lan Naruto, oynadın?
Gel bana. Şu kapıyı kapatsana girerken. Tamam.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. otuz bir bin like gelirse beni çok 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 mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Sen bak sen sen evet bak bir like at, teşekkür ederim. Lan vur artık. Ha.
Aman diyeyim gösterme kardeşim yani, sakın ha.
Şimdi bir odaklıyoruz vuramıyorsun yani. Ne yapalım botsun.
Yok oğlum, ben bilerek vurmadım dedim, biraz eğleneyim ya. Sen cidden vuramayacağımı mı sandın?
Ha anladım.
Cidden vuramıyorum sandın değil mi?
Anladım anladım ben. Aynen.
Senin olmayan kafana sıçayım çocuk.
<laughs> Var ya ben akılsızım bunlar.
Aa, harbiden akıl yok sende.
Aynen kardeşim. Kaç kilim var?
sekiz var da burada da adam var.
Var mı?
Var oğlum ileride. Yok muydu bu tarafta?
Yani atıyorsun direkt sesleri. Oyna.
Oğlum vardı diye hatırlıyorum.
Ya ses vardı da bilmiyorum öldüler galiba. Aa var.
Yok be, bak. Var mı?
Aa burada pusuyor lan, vur lan vur iki kişiler oha.
Hani?
Lan adamlara bak. Oy, vallahi bunlar var ya yeni başlamışlar ha oyuna.
Oğlum sakin ol lan Sasuke.
Yok yok sanki sadece burası var bak
Sakin ol lan.
Marked a location.
şöyle bekliyorlar.
O ne lan?
Ne?
Eline bak.
<laughs>
Bitir bitir, al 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 al, çök çök çök. Çök çök çök.
Victor Reis kardeşim biz. Ama çok tatlılardı ya.
Sen bize bir aracı bulsana.
Ben beğendim kardeşim.
Çabuk da. O ne lan?
Adam.
Watch out!
Tepede değil mi?
Tepede de mi var?
Yok. Hani? Aa varmış lan tepede.
Anana vurdum tepe var.
Lan kaç.
Lan burası, burasını bir vursana bot burası zaten.
Watch out!
Hani?
Bak koşu. dört x attım. Attım dört x.
Geleyim atsana. <laughs> Arkadaşlar aramıza.
Aha bot da geliyor.
Lütfen aramıza yani. O ne lan? <laughs> Bitir.
<laughs> Lan kim çalacaklar?
Yelek yok yelek.
Yelek atabilirim.
Sasuke ver, versene o silahı.
Ha. Artık silah arkadaşlar geldik. Geldik büyük sürpriz arkadaşlar.
At kardeşim.
Kapatın gözünüzü. Hop. Ay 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 ay.
Oy.
Gerçek Joker bu arkadaşlar bu arada.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni s**.
Ne yaptın bana?
Oy dur dur fullleyeyim de.
Ne oldu? Lan botu vuruyor. Niye gitmedi? Ulan mağrur.
Bana ne bottan ya. Oğlum skopum yok.
Ne?
Skop yok.
Skop dört attım ya.
Yemin et.
Aldın mı? Dur getireyim.
Yok getir.
Bir dakika ya.
Gel.
Bir saniye bir dakika.
Dört atarsan vurabilir misin?
<laughs> Ne diyor kardeşim bu?
Tamam hadi. Tamam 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 tamam.
Arabikler, Arabikler. Bir görsem nerede olduğunu aslında direkt bir spreye gider de.
Ee, sağdan oynayabiliriz ya. Rahat, yemin ederim. Ben de gelsene. Onu vurmak istiyorsun değil mi? Ya yanlış oynadım. Bak şuradan oyna kardeşim. Gel benimle. Gel benimle. İstiyorsan bak yer alın. Tamam vur artık, vur. Helal.
Bak sola bakın arkadaşlar.
Sola bakın arkadaşlar.
Geliyor.
Özel bu işte. Adamsın lan P U B G Mobile var ya, efsane ya, efsane.
Oy. Bu arada şaka maka P U B G Mobile göndermedi. Girdi bize.
<laughs> Kaç bini? yirmi dört bin önce.
<laughs> yirmi dört bin U C.
Ama güzel. Güzel arkadaşlar.
Aa şey şey işaret şey. Ara buggy nerede buggy?
Tam geliyor. Nasıl araba arkadaşlar?
Ah.
Sürpriz nasıl?
Sus.
Aa bak lan.
Durdu mu?
Durduysa ben sıçtım bu arada.
Tamam durdu. Yo ben varım oğlum, dur. Kilimi çeksene kilimi.
Tamam sen. Aldın mı onu?
Sus önümde. Gel bana. Ya vur vur. Vur.
Hayır ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
He?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Niye vurmuyorsun?
Ya ay.
Niye vurmuyorsun oğlum?
Ya ben ne yapayım, Naruto arkada arada kaldık bok gibi ya.
Arkadaki sana mı sıkıyordu?
He? Yok bana sıkmıyordu da ama yani sıkıyordu, orası da vardı yani.
Arkadaki. Sana mı sıkıyordu?
Yok.
E canını kim bu kadar düşürdü?
E canım yoktu zaten başta.
Niye söylemedin oğlum bana?
Nerede gitmiş canım? Ha o adamda gitmiş işte.
Niye söylemedin bana o zaman?
Ne bileyim dedim belki bundan bulurum.
otuz bir kişi var bak.
Lan aga ben artık.
Arkadaşlar gördünüz zaten Scar'ı. Bir istersen gösterelim bir de lobide Sasuke. Lobide derken yani bir V S'de.
He?
Var mısın lan?
Ee, gel kardeşim gel.
Gel bir de bakalım.
Arkadaşlar bakın Toki'de efsane oynadık yani, ben çok beğendim, o fight efsaneydi.
Ulan gösteremedik fazla.
Ya maç da çok iyiydi. Ya Scar, gördünüz zaten Scar arkadaşlar deseni böyle P U B G'nin bize özel gönderdiği. Bir Naruto'da Naruto'yu da V S'ye bir eğlendireyim arkadaşlar.
Aynen.
Hemen geçelim arkadaşlar sizi sıkmadan, sıkmadan. Let's go kardeşim.
Eğlendirim derken hayırdır oğlum? Ananı avradını şu.
Arman sen boş şeyleri kesersin zaten.
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bakın Scar bu. Yani çıkarmış ki daha önce. Geçenki kutu açılımında yükseltemedik. Sadece alt, yo, yüz yirmi U C lazımdı. Onu da hallettim. Hallettim derken Prime Plus vardı. Oradan yavaş yavaş her gün açtım. Bu arada dur dur şimdi bir şey daha göstereceğim. Demin lobide görmüşsünüzdür belki U C'mi. Tam Sasuke atarken yanlışlıkla bana atmıştım o U C'yi.
<laughs>
Dedim neyse kalsın. Nerede Sasuke Allah aşkına öyle yapma ya.
He?
Öyle yapmış ya.
Yo Arman sen zaten vurduğum yerleri koyarsın ya, sıkıntı değil.
Ya. Ya. Ya.
Aman nasıl gördün lan orada beni?
Ya mal mısın oğlum?
Gram da gösteremem bu arada.
<laughs> Ya hayır. Oha.
Ya Sasuke.
<laughs> Ya hayır ya.
Mal.
Victor Reis sinirlendi bu arada, gel. Gel bakayım.
Mal. Mal.
<laughs> Ama Scar güzel ha.
Uy ne güzel lan. Ne? Çok iyi güzel.
Vallahi güzel.
Kıskanma. <laughs> Ya tipe bak.
Naruto bak beni sinirlendirme burada.
He. Gel kardeşim gel. Lan oğlum nereye? <laughs> Ya oğlum. Nereye gidiyorsun mal?
<laughs>
<laughs> Mal mısın oğlum? Ya oğlum malsın ya.
Ulan böyle bir yere dur. Ben sinirlendim lan oynayışıma.
Salaksın ya. Oynama oğlum, çık.
Yeah.
Bak bak. Bak bak. Ya hayır ya.
<laughs> Allah.
<laughs> Oğlum malsın yemin ederim ya. Ya yürü git ya. Bok yedi.
Daha canaz. Gel lan buraya.
<laughs>
Bir de Victor Reis var ya. <laughs> Gel gel.
Ya oğlum yapma işte ya.
Yakala, yakala kardeşim hadi hadi ağla. Gel lan buraya.
Bak rushlamıyor. Oha. Lan canım yok. Ya oha ya. Oha.
Tamam güzel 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 kardeşim.
Güzel. üç iki. Gel kardeş. Neredesin oğlum? Neredesin?
Bir ses aldım da buradan emin değilim.
Neredesin?
Önümde misin sen?
Sen neredesin? Sen önümde misin?
Yemin et.
Sen yemin et.
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Bekle.
Neredesin oğlum? Lan ne pusun?
Neredesin lan? Bekle. <laughs> Biliyordum burada olduğunu.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Yat lan aşağı.
Ya oğlum. Ya salaksın ya.
<laughs> Zayıf oyuncu.
Mal mısın oğlum?
Yat kardeşim yat. Ağlama.
Pompalı ne lan? Yat lan.
Ya nasıl ya? on üç olamaz. on üç ülkesini anlayanlar arkadaşlar.
Oo. Kötüsün oğlum, kötüsün.
Videoyu beğeni zaten teşekkür ediyorum. Ay.
Yat yat kardeşim yat.
Tamam gel.
Yat.
Yo yo gel.
Cidden M yirmi dört mü?
Bekle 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 bekle. Ya salak Naruto ya.
Ya düzgün oynasana mal.
He?
Düzgün oyna lan.
Ciddi oynama Naruto.
Ciddi oyna, çok zayıfsın.
Tamam gel.
Ya.
Yat lan aşağı.
Kardeşim zayıfsın derken.
Doktor, doktora yanlış yapılmaz kardeşim. Lan gel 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 Naruto bir gelsene.
Zayıfsın derken kilo olarak değil kardeşim.
Bir gelsene Naruto.
Karakter olarak. Ha.
Bekle bekle. Scar'la bir iki kere öldür de görsünler böyle güzel.
Bakın arkadaşlar solda nasıl gözüküyor.
Oo. Çok iyi kardeşim. Teşekkür ediyoruz pubg Mobile.
Half of the match is over.
Ciddi oynayayım mı Naruto?
Yani oğlum ciddi oyna, çok kötüsün ya.
Arkadaşlar bakın.
Hiç eğlenmiyorum şu an.
Tam tam şu an başlıyorum.
Canım sıkıldı lan.
Tam şu an başlıyorum.
Target down!
Başlayayım mı Naruto?
Ya <laughs> oğlum mal mısın? Ne zaman başlayacaksın?
Lan başla demiyor ki.
Başla kardeş.
Tamam.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots.
Bu ne elodokluktur ya?
Ne?
Elodoksun oğlum ya.
Yo, bekle bekle. <laughs>
Kes kes kardeşim. Başla dediğim gibi kes. Allah aşkına Sasuke. Elodok. Şaka yapıyorum bu arada.
Ya nasıl? yüz yirmi yedi.
Oha.
Allah çarpsın yüz yirmi.
Zayıfsın.
Arkadaşlar görüyorsunuz oyun bana oynadı.
Yok abi yok. Oyunda bir bir şey var yani. Biz vuruyoruz. sıfır kırk beş adam vuruyor. Yeter pusun be. Oha. yüz otuz yedi ya. Ne pusucu bir çocuk çıktın sen ya. Ya A V M çektin değil mi salak?
Reloading!
Ya.
<laughs> Aklama Naruto.
Ark. Bak gram da ses çıkmıyor. Elodok ya bu çocuk.
Allah. Ya nasıl?
Ne, ne sinirli ne Kötüsün oğlum, bir şey yapacak bir şey yok.
Sıkar sıkar bok gibi kardeşim. Yenerek kardeşim ben seni.
Yen. Yemin ederim bak bilerek vurmuyorum ama. Ay nasıl kötü bir çocuksun sen ya.
Gel.
Neredesin? Ay.
<laughs> Hayır ya.
Aha.
Expired!
Nasıldı arkadaşlar?
Ya o A V M olmaz, ben kabul etmiyorum A V M yerine.
Yo yo.
Ağlama Naruto. Öldüreyim mi seni?
Öldür. Hayır ya, yanlışlıkla sıktım. Arkadaşlar bu vuruş sizin için gelsin. Pustu. Pusmasa vurmuşum.
Kaçma artık.
Çok kaçıyor.
Ya niye kaçıyorsun?
Oğlum canın yüz yedi yani.
Bana bak ya.
Ne gram kaçtım arkadaşlar, siz söyleyin bak. Tamam evet kaçmadım. Ya abi, abi bu nedir ya?
Aklama kardeşim, aklama.
Abi kadın doğru söylüyor.
Cover me!
<laughs>
Ya yürü git ya, yürü git ya. Abi elodog bu çocuk ya. Mal, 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 çok malsın ya.
Ya bir geç Allah aşkına. <laughs> Kardeşim ya saldığım belli oluyor zaten ya. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz.
Aynen, aynen. <laughs>
Kardeşim Victor Reis'e yanlış yapılmaz.
Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun? Oha.
Ne? Ya!
Ne bağırıyorsun mal?
Cover me! The blue team leads with thirty seconds left.
Yat lan aşağı.
Oğlum çok kötü bu çocuk ya.
Tamam gel.
Bakın bu son vuruşu sizin için arkadaşlar.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots.
Gram da saygın yok bu arada.
Ya quit attıran vuruş otuz bir, toplam otuz bir.
Gram da saygın yok bu arada.
Ya oğlum yüz lan kızardı lan yüzün, yazık oğlum.
<laughs> Ya geç Allah aşkına.
Ay yazık oğlum.
Gram da saygın yok.
Ana Sasuke alama lan. Lan tam alama lan oğlum.
Lan ne mal gibi oynuyorsun? Orada M dört oynuyorsun.
Oğlum alama lan. Oğlum alama lan. Alama lan.
O bak döverim seni bak burada.
<laughs> Hadi de kapat lan.
<laughs>
Gel. Gel be gel. Kapattım arkadaşlar bir de.
Yo yo yo.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Sasuke'cim sen de hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum abi, adamsın abi. Efendim abi, olur mu?
Ee?
Hmm.
Kim yendi?
He?
Kim yendi?
Sen, sen yapıyorsun ya.
Aa, gram zorlandın mı?
He?
Gram zorlandım mı ben?
Yo.
Yani kardeşim yani gram zorlanmadım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz bin yüz kırk altı uca var. Bunu mal gibi ben bak hak, burada yalan yok.
Yo, sen malsın.
Orada mallık yaptım, doğru. Sasuke'ye atarken yanlışlıkla bana attım. Ne yapacağım? Harcamayacağım.
Ee, gelecek kutu açılımını bekleyin arkadaşlar.
Yani belki bunu açarım. Belki ama. Çünkü yani bu vardı galiba bende. Yok.
Ya boş gerek yok ya.
Yani bilmiyorum, tarzım değil bunlar.
Ya yakında D P geliyor galiba. M yirmi dört geliyor. Çok güzel bir desenli.
Aynen.
Onları zaten beklemede kalın.
Aqu Aquaman miydi?
He?
Aquaman'di değil mi?
Aquaman bir tane vardı. Aquaman aynen kardeşim.
Aquaman gibi bir şeydi. Şimdi inşallah Barış abi burayı izlemez.
Aynen o geliyor. O şey nerede o?
Yoksa set mi?
Set bu arada. Telefon seti gibi.
Tamam, onu ilk ben açacağız.
Ya işte güzel o yani.
Hani benim o.
Tamam kardeşim senin olsun, ne yapayım?
Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar
Buraya kadar izleyenler hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz.
buraya kadar izleyenler varsa harbiden adres atın basalım.
Delikanlı kardeşim. Adam ya adam.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yeni kanalım ve Sasuke'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.
Aynen öyle. Muçuk yap, muçuk yap öyle.
Öptük. Al.
Muçuk, muçuk arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.